AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin, MHP Akçakoca Belediye Başkanı Okan Yanmaz, İl Genel Meclisi Başkanı Çiğdem Günal, AK Parti Akçakoca İlçe Başkanı Esvet Sarıoğlu ve parti yöneticileri, Cumhur İttifakı temsilciler olarak esnaf ve vatandaşları ziyaretlerde bulundu. İki partinin temsilcileri esnafa hayırlı işler dileyip sorunlarını dinlediklerini belirterek, Cumhur İttifakı olarak esnafa yaşadığı sorunların çözümü konusunda sürekli arayış ve çaba içerisinde olduklarını belirttiler. Yapılan ziyaretler esnasında cumhur ittifakı olarak halkla bir arada olup her türlü ihtiyacı çözmek için sık sık bu tür ziyaretlere devam edeceklerinin vurgusunu yaptılar. <laughs> Oh, <laughs> Yapanlar devam eder. Her şey topladılar, geri götürdüler. Nereye? Havlu var ya, en yeri... hmm istiyor. Hı hı. Oraya getirdiler. Yarısına kadar geldi bakkal oraya kadar geldi sonra taşlar topladılar gittiler. Topladılar çünkü o bir tarafta acil bir yer var. Şimdi taşlar üretimi tekrar başlıyor. Ha, ya yeter yapsınlar da. Hocam bana şimdi bir kadar gördüm. kaldı. şey kalmadı ya. Yani ben size de ama yemin ederim var ya her sabah camın önünde kırmızı evet. toprak var. Hocam çok Biraz, Biraz daha sabret. Evet. Kürpü kadar kaldı. Bir şey kadar kaldı. Kürpü kadar kaldı. Kürpü kadar kaldı. Sürünler Bizim yolumuz Biz aynı. Hepimiz aynı. Da aynı, da aynı yap. Yap. Şey, size bakmayacağız. Allah razı Çok az bir mesafe kaldı. Keşke. Yani araba çok geçiyor. Ben merak etme. Başkanımız Nasıl olacak?

Rahatlama başlayacak. Ekonomilerde başlayacak, hepsinde de başlayacak. Evet. Hayırlı işte, evet. hayır, hayır, <laughs> Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ şey olsun. Allah razı olsun. Allah olsun. Olun, yani. Allah olsun. Sağ olun. Allah 아름다거 입고 있어 제가 만니다